Al.
Oh. Ee, bir şey ister misiniz Rüya Hanım?
Yok, hayır. Teşekkür ederim.
Aa, çocuklar oturun, oturun, oturun.
Eh, neyse. Ben bir su alayım.
Hı hı.
Ha, ama ben alayım. Artık sen benim için bir şey yapma.
Nasıl isterseniz Rüya Hanım.
Abi sen emin misin ya böyle her dakika Rüya'yla dip dibe yaşayabileceğine?
Abi nereye kadar? Sıkacak garanti bir zaman sonra.
Ya çocuklar size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Bazen o kadar daralıyorum ki buhranlar geçiriyorum resmen. Ama bazen de <laughs> beni çok güldürüyor kerata. <laughs> İyi kız ya, öyle arkasından konuşmayın. Ayıp.
Ay Selim, <laughs> güzel yiyorsun. Bir ısırık alayım mı?
İstersen sana da alayım.
Ay yok canım, seninkinden çekti.
Al. Ama ısırma, elinle kopar.
Tamam.
Aynı dondurma reklamlarındaki kızlar gibisin Tuğçe.
Hadi bana müsaade.
Ay süper.
Koç yine harikasın.
Ee, ölene kadar basket. Felsefe bu. Sende de o ışığı görüyorum.
Aslında ben de düşünüyorum ama mezun olunca belki spor akademisine giderim.
Bu çok ciddi bir karar. İyice oturup düşünmen lazım. Ama bunu seçersen ben de çok mutlu olurum. Sana yakışır.
Sağ ol koç.
Oynamak ister misin?
Aa yok, böyle iyi. Ben biraz izleyeyim, belki bir şeyler daha öğrenirim.
Sen bilirsin. Bak nazar değdirdin, kaçırdık.
<laughs>
Artık yavaş yavaş kalksak mı? Hmm.
Gidelim. Siz de geliyor musunuz?
Ha, ben geliyorum.
Ben de geliyorum. Hmm. Ay. Ay ben galiba çok yedim. Kalkamıyorum.
Ne okuyorsun?
Aşk mektubu okuyor.
Öyle bir şey.
Hadi ya, kimden?
Ceren'den.
Wow! Okusana.
Canım bana yazmış, size değil.
Ya hadi merak ediyoruz, biz sır saklarız.
Hayır olmaz.
Ee, ama ben okuyacağım.
Çok güzel şu masaya bak.
Bırak be.
Sevgili Murat, ay çok romantik.
Ya, bırak beni.
Ee,
Ya versene Tuğçe şunu.
çok değerlisin.
Ya.
Ama bana karşı hep negatif oldu.
Ay, ay gülmekten okuyamayacağım.
Ben okuyayım o zaman.
Ya Naci!
Sevgili Murat.
Naci! Biz insanların özel hayatlarına girmeyiz.
Emir büyük yerden.
Ama beni bağlamaz, ben okuyorum. <laughs> Olanlar hakkında çok üzüldüm.
Ya, ya.
Eğer zamanın varsa yüz yüze konuşalım.
Ya.
E belki tam olarak birbirimize göre değiliz ama ben zaten kadar birbirinin aynısını görmedim.
Bıraksana be. E ver şunu.
Belki bilmiyorum.
Ya, ya
birbirimize ikinci bir şans daha verebiliriz. Sana kalmış Murat. İyi ya da kötü bana cevap verirsen sevinirim. Öptüm Ceren. <laughs> Öptüm. Aa, aa. İyi insan da lafın üstüne gelirmiş Ceren.
Ben sana o mektubu bütün sınıfa okut diye vermedim.
Yemin ederim elimden zorla aldı Ceren.
Sen var ya iğrençsin.
Çok iğrenç ya.
Ceren Niye öyle büyük bir tepki veriyorsun ki? Biz sadece eğlenin diye okuduk.
Eğlendiniz mi bari?
Neyse inelim.
İyi günler hocam.
Merhaba yavrum.
Hocam özür dilerim, ben bugün dersinize giremeyeceğim.
Tabii yavrum. Yani kendini iyi hissetmiyorsan girmek istemeyebilirsin. Ee, konuşmak ister misin evladım?
<laughs> Hayır.
Allah Allah.
Ne kadar üzüldü ya. Boş ver, geçer.
Günaydın yavrum. Otur, otur, otur. Çocuklar bir şey soracağım. Ceren arkadaşınızın nesi var? Bilginiz var mı?
Özel bir sorunu var hocam.
Hmm. Derse girmeyecek. Ben onunla konuştum, biraz dinlenecek. Açın bakayım sayfa yetmiş yediyi. Bugün test çözeceğiz.
İyi misin?
Bırak ya.
Saçma sapan şeyler oluyor.
Ya of, yemin ederim ben işlerin buraya varacağını tahmin etmemiştim.
Ama öyle oldu işte Tuğçe, bak gördün nerelere vardı.
Affedersin.
Adresleri karıştırdın herhalde. Özür dilerim diye Ceren'e söyleyecektim.
Demin de kantinde tostları karıştırdı. Gitti Selim'inkini ısırdı.
Hı? Neyse ben gidip bir Ceren'le konuşayım.
Bye bye.
Bazen başkalarının ne hissedeceğini düşünmeden konuşuyorsun Tuğçe. Büyü artık biraz.
Bence de.
Bence de.
Ya of Berna ya. Ben bu kadar büyük bir şey mi yaptım? Ya alt tarafı lisedeyiz. E bunlar da lise aşkları. Sanki karı koca arasına girdim.
Evet de ne yapalım artık, oldu bir kere yani.
Artık kendinize başka bir eğlence bulmaya ne dersiniz? Her gün başka birinin hayatını mahvediyorsunuz.
Cem tamam boş ver.
Ya senin arkadaşınım diye kabak bana da patlıyor işte.
Ya Berna, sen Cem sana neden öyle söylüyor çok iyi biliyorsun. Hiç şimdi benimle alaka falan kurma.
Ya iyi tamam, bir de seninle mi kavga edeceğiz? <laughs> Canım.
Orada mısın?
Çekil be. Çekil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.